Hayat aldığımız nefeslerle değil, nefesimizi kesen anlarla ölçülmeli. Ama önce nefesinizi kesecek birine ihtiyacınız olacak.
Bu gece bu iş neticelendirilecek. Benim yarınım yok.
Fevzi amca aç gözünü!
Baba! Ne var? Ne?
Kasabaya götüreceğim seni.
Sebep?
Ela!
Ya her yerde karşıma çıkıyorsun. Her yerdesin, ben kaçamıyorum senden. Ya senin yüzünden Kılıç. Her şey senin yüzünden.
Yaban Çiçekleri ilk bölümüyle 25 Mart Pazartesi atv'de.